Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü dünyasına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beşin en büyük hitlerini tahmin edeceğimiz heyecan dolu bir şarkıya puan ver turuna başlıyoruz. Sizin için otuz beş tane birbirinden hit şarkı hazırladık. Her şarkı sadece altı saniye çalacak ve sizin göreviniz onları puanlamak. En sevdiğiniz şarkılar hangi kategoride yer alacak? Harika takipçilerimizi kutlamak için özel bir çekiliş ve en iyi yorumları öne çıkarma etkinliği düzenliyoruz. Siz de videoda yer almak ister misiniz? Hemen aşağıya yorum yapın, abone ol butonuna basın ve şimdi eğlenceye başlayalım.
I'm working late, 'cause I'm a singer.
İlk şarkımız Sabrina Carpenter, Espresso. Daha ilk notadan kendine bağlıyor. Bu şarkıya kaç puan verirsin? Senin favorin mi?
If the world was ending, I'd wanna be.
Lady Gaga, Bruno Mars, Die With a Smile. Daha şarkının ismine kalbimi bıraktım. Ama senin için nasıl? Puanını bizimle paylaş. Bakalım farklı olan Bruno Mars'ı görebilecek misin? İşte bize yan bakanı buldun. Harikasın. Bu gözlerden hiçbir şey kaçmaz.
We can't be friends, but at the
Ariana Grande, We Can't Be Friends. Peki sen bu parçaya kaç puan verirsin? Favorin mi yoksa müzik listesinden direkt silenlerden misin? Bahse girerim, bu herkesin favori şarkısıdır. Bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Apatı şarkısına kaç puan verirdiniz? Hangisini tercih edersin? Animasyon Apatı mı yoksa kedi versiyonu olan mı? Bak bu zor soru. Akıl küpü olsa kedi derdi ama animasyon da ayrı bir evren. Yorumlara tercihini yaz, seçimini savun, tarafını belli et. Gizemli hediyeni seç. Kırmızı mı, mor mu? Kırmızı hediyeyi seçen videoyu beğenip en sevdiği şarkıyı yorumlara yazsın. Mor hediyeyi seçenler abone olup sevdiği şarkıcıyı yorumlara yazsın. Bakalım hangi taraftasın? Lisa, Money.
Drop some money deyince içimden çıkmayan bir zengin kız enerjisi geliyor. Ama sence bu şarkı favorin mi yoksa çöp mü? Kaç puan verirsin?
No bars, take it to the chorus. Wanna rock with Jennie, keep your hair down.
Jennie, like Jennie, adeta ben Jennie'yim çünkü öyleyim demek bu. Özgüveni bardaktan taşıyor. Peki sen bu şarkıya kaç yıldız verirsin? Yoksa tek yıldızla yetinsin mi? Cruel Summer, Taylor Swift. Senin için bu şarkı serinletici mi yoksa bunaltıcı mı? Kaç puan verirsin buna? Fotoğrafik hafıza testi. Şimdi dikkat. Tüm emojilere iyi bak ve aklında tut. Peki davul kaç numaranın arkasında? Harikasın. Üç numaraydı. Senin hafızan çok güçlü.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка.
Betsy, Sigma Boy. Bu şarkı bence herkesin müzik listesinde olmalı. Ama sen ne diyorsun? Kaç puanlık şarkı?
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it.
Artemas, I like the way you kiss me. Sen bu şarkıya kaç puan veriyorsun? Optik illüzyon testi. Gözlerini dört aç, resimde gizlenmiş şarkıcı kim? İpucu, pembeleri seven biri. Evet, buldun. Rosé, sendeki gözler mikroskop gibi. Miley Cyrus, Flowers.
I can buy myself flowers.
Peki sen bu şarkıyı nasıl buldun? Senin için favori mi yoksa çok sıkıcı mı? Bu şarkı romantiklikte sınır tanımıyor ama favori mi, çöp mü yoksa arada kalmış bir çok iyi mi? Sence kaç puan hak ediyor?
Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor.
Melis Fis, Misket.
on puan verip misket gibi döner misin yoksa bu ne ya deyip kenara mı çekilirsin? Taylor Swift, Sabrina Carpenter ve Melis Fis. Birini öp, biriyle evlen, birini şutla. Akıl küpü Melis'e kıyamadı çünkü onunla misket oynayacak.
Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I
Rema ve Selena Gomez, Calm Down. Bu şarkı herkesin playlistinde ve ara ara dinlediği nadir şarkılardan. Ama sen ne düşünüyorsun? Kaç puan? on mu, beş mi yoksa bir mi?
Even though we're going through it and it makes you
The Weeknd, Die For You. Bu şarkı seni duvara yaslayıp bana on puan ver yoksa ağlarım diyor. Verecek misin yoksa onu bir kenara mı atacaksın? Farklı olanı bul bakalım. Bruno Mars ve Rosé birinde farklı. Harikasın. Bakışan şarkıcıları buldun. Hadi bir sonrakine geçelim.
I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best.
David Guetta and Bebe Rexha, I Am Good Blue. Sen ne düşünüyorsun? on puanı verenler beğen tuşunu da bassın.
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ。
Megan Thee Stallion, Mamushi, bu ritim içime doldu. Sence bu şarkı çok mu iyi yoksa çöp mü? Bir mi yoksa on mu?
I used to float, now I just fall.
Peki bu sesi tanıyor musun? Tahmin et bakalım kime ait olabilir? Harikasın. Evet, bu Billie Eilish.
Now I just fall. She the devil, she a bad little bitch, she a rebel.
Doja Cat, Paint the Town Red. Bu şarkıyla direkt galaksiye çıkarsın. Senin paletinde bu şarkı ne renk? Çöp moru mu? Favori yeşili mi?
Shakira Waka Waka. Bu şarkıyı dinleyip ayağa kalkmayan ya ayakta uyuyordur ya da ruhunu Afrika gümrüğünde bırakmıştır. Kaç puanla selam çakarsın bu Dünya Kupası şarkısına?
These beautiful things that I've got, please.
Benson Boone, Beautiful Things. Peki kaç puan verirsin bu güzel şeye? The Weeknd, Blinding Lights. Bu şarkı çıktığında herkes TikTok'ta sağa sola zıplıyordu, hatırladın mı? on puan mı yoksa beşlik basit nostalji mi? Puzzle vakti. Parçaları birleştir bakalım, bu hangi şarkı ya da hangi şarkıcı? Süpersin Duman Kufi.
Kufi kafada.
Blackpink, Kill This Love. Sen de aşkı öldürmeye hazır mısın? Puanını seç, yorumunu bırak. Merakla bekliyorum.
Sana el pençe durma.
Emre Fel, sana el pençe durmam. Şarkının adı bile dik başlı. Peki kaç puan verirsin bu güzel şeye?
Seni severken tattım ölümü.
Ahmet Can Dündar, Tattım Ölümü. Kaç yıldız verirsin bu ölüm tadındaki esere? Eksik harflerden şarkıcıyı tahmin et. Hadi bakalım, o boşlukları doldur ve yıldız gibi parlayan ismi bul. Jennifer Lopez. Doğru tahmin edenlerin hepsi Jennifer gibi dans edebilir. Akıl küpü izin verdi.
Düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine.
Semicenk, gözlerinden gözlerine. Bu şarkı o kadar duygulu ki gözyaşların bile birbirine bakıp ağlıyor. on puan mı verirsin yoksa daha iyisini dinledin mi?
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Lvbel C beş, hav hav hav. Evet, yanlış duymadın. Bu şarkı adeta sokaktaki köpeklere remix yapılmış hali.
Ama akıl küpü bu şarkıya on kemik puan verdi. Sen ne diyorsun? Hav mı? Wow mu? Ve işte geldik otuz beşinci sorunun sonuna. Bu şarkılar efsane olabilir ama seni en çok hangisi şaşırttı? Düşün, yorumlara yaz ve akıl küpü gibi bir cevabın varsa paylaş gitsin. Abone ol, bildirimleri aç. Çünkü bir sonraki macera sadece bir tık uzağında. Orada görüşürüz.